Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. beş yüz liralık kart kazıyoruz. iki tane altın gol, iki tane her yönden. Altın golden başlayalım. altıya yedi, ikiye yedi, üçe sekiz, üçe dört, ikiye dört, beşe sekiz, altıya sekiz, üçe beş, beşe yedi. İlk altın golümüzden golümüz yok. ikiye sekiz, üçe beş, beşe yedi, dörde beş, her zamanki gibi yediye sekiz, üçe sekiz, altıya yedi, beşe altı, ikiye dört. Altın gollerimiz boş çıktı. Uçak, uçak, atnalı. Pasta, pasta, yüzük. Evet, sadece bu sıra kaldı. Bu sırada gitti. Buradan da bir ikramiyemiz yok. Hazine, ev, tren. Tren, yat, tren. Evet, çaprazlardan yine ikramiye yok. Araba, araba, yat. Buradan da bir ikramiyemiz yok. Arkadaşlar beş yüz liralık kart kazıdık. Herhangi bir ikramiyemiz yok. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.